İra, şu an saat sabahın 3'ü. Neden beni uyandırdın?
Bu tüm filmleri izlemek için K-pop Demon Hunters.
Bu ne? 6 yaş ve üzeri izleyiciler için olan Gina Nerede adlı film.
Ayrıca Çirkin ve Korkunç En İyi Arkadaş adlı bir 12+ filmimiz daha var. İşte bu hikaye. Burada Rumi'ye bakın ve o üzgün görünüyor.
16 yaş ve üzeri için olan Benim Ölü Arkadaşlarım adlı film. Çok korkutucu bir film.
Ve 18+. Bu harika bir işbirliği. Saja Boy Spider-Man'e karşı. Arkadaşlar, bu oldukça havalı bir aksiyon filmi gibi görünüyor.
Ama tüm bu filmleri nereden aldın?
Bilmiyorum Seryoga. Gece tuvalete gitmek için uyandım ve tüm bu diskleri buldum.
Haydi kameralarına bakalım.
Sergey, sen bir dahisin. Hadi. Bu Rumi ve Cino mu?
Bilmiyorum ama çok korkutucu görünüyor. Bak, onlar bir okul sınıfındalar. Bu ne? Ne hakkında konuştuklarını merak ediyorum.
Ona çiçekler veriyor. Görünüşe göre bu sınıfta buluşmaları var.
Vay canına.
Ne? Dünya, o burada ne yapıyor?
O Rumi'yi itti ve şimdi onunla konuşuyor. Bak, o onun buketini aldı. Bu harika.
Görünüşe göre Gina'nın kız arkadaşı şimdi Mira. Vay canına. Bak, uyuyorum.
Tamam. Sen odanda uyuyorsun.
Dünya mı? Ne? O bana uğruyor mu?
Seni gördüğünde nedense mutlu oluyor. Bak, o eğildi. Orada ne yaptığını merak ediyorum.
Çok ilginç bir şey. O bir şey. Seryoga yüzüme kalpler yapıştırdı. Ve bana hiçbir şey söylemedin mi?
Ve ben de artık hep böyle giyineceğini sanmıştım.
Bence fena değil ya. Bak, dolabımda karıştırıyor. Ne? Oh, havalı makyajımı alıp gitti mi? Neden?
Bilmiyorum. O da senin gibi havalı makyaj yapmak istiyor.
Rumi'ye bak.
Aha bak, içeri girdi ve elinde CD'ler var.
Wow! Evet Seryoga, ilk diski bulduğum yer burası. Böylece etrafa bakınıyor. Oo, o benim kedim Gina'yı alıyor. Ne? Sergey onunla ne yaptığını biliyor musun? İşte. Onu bana o yırttı.
Bıçak gibi. Bak nasıl parçalıyor onu. Bu inanılmaz.
Benim zavallı zavallı kedim. Bunu izlemek istemiyorum.
Ah hayır bak, ama neden yaptı?
Seryoga işte bu yüzden buraya bir disk daha koyuyor.
Ve sen o filmi diskini tam orada buldun. Vay canına. Oyuncağına çok üzüldüm. Sorun değil. Ya onu dikeriz ya da sana yenisini alırız.
Teşekkürler Seryoga. Bak o gidiyor.
Mutfağa bak. Sanırım Cin orada. Ne yapıyor? İşte o masayı kuruyor. Ama kimin için? Bu ne? Görünüşe göre onun Mira ile bir randevusu var.
Evet, görüyorum, hoşuna gidiyor. Ve sonra bir şeyin peşine düştü. Bak, şamdanı koyuyor. Dinle, ya Mira'ya evlenme teklif etmeyi düşünüyorsa?
Vay canına. Dinle, buna bir göz atardım. O senin buzdolabını açıyor. Oradan ne alacak çok merak ediyorum.
Bak, Rumi geldi ve Cino onu hiç fark etmiyor.
Evet, elinde diskler tutuyor. Yani onları da saklamak istiyor. Bak, dolabı açıp diski oraya koydu.
Evet, orada bu diski buldum.
Sonra aşağıya indi ve oraya da koydu. Bak şimdi. Ve o dikkatlice gidiyor.
Cino onu hiç fark etmedi. Ne? Kanatlarımı çıkardı mı?
Wow. O ısırdı. Adamın ağzı gerçekten çok geniş.
Aslında onları yarın sabaha sipariş etmiştim.
Vay canına. Koca bir kova kanatlara bak. Ve bunu bir buluşma için hazırlamaya karar verdi mi? Randevuda kim acı kanat yer ki?
Benim kanatlarım.
Bak, o zaten iki bacağı aldı ve işte böyle. Onları yer.
İşte böyle Seroga. Ben de bu disklerin hepsini buldum.
Hadi bu filmleri izleyelim. Ama hangisinden başlamalıyız?
Arkadaşlar, yorumlara yazın.
Yorumlara 6+ yazın eğer bu filmi izlemek isterseniz.
Bu filmi beğendiyseniz 12 artı yazın.
Yorumlara 16 artı yazın. Bu korku filmini izlemek istiyorsanız.
Saja Boys ve Spider-Man izlemek istiyorsanız 18 artı yazın.
Yorumlara bakalım. Tamam. Wow. Çoğunluk 6 artı film hakkında yazdı. Bu harika bir seçim. Ne var? İzlemeye hazır mısın Hira?
Haydi gidelim.
6 artı. Cino nerede?
Bak, sanki yeni şarkılarını prova ediyorlar. Ama o sırada çocuklar geldi ve Heijin kayboldu dediler. Ama kızlar inanmıyor ve ne diyorlar? Haydi odasına bakalım. Ve içeri girdiler ve bir yatak gördüler. Bu işte yatıyor.
Ve gerçekten kayboldu.
Ne? Peki nereye gitti? O geziyor ve soruyor. Hey, onu gördünüz mü? Mystery burada gece yatağında uyuyamadığını en son gördüğünü söylüyor. Bu çok garip. Ve o zaman sadece odasından çıktı.
Ebi anlatıyor ki kedinin Cina'nın yatağın altına gittiğini gördüğünü söyledi. Ve Rumi bakıyor, orada yırtık bir metin var. Acaba bu neyi yırttı kedi?
Bilmiyorum ama bak kaçtı. Hey, Mira diyor ki işte o. Bu arkadaşımız Gina'yı kaçıran kişi. Onlar kediyi kovalıyor.
Kedi geldi ve çalıları atladı. Muhtemelen orada Cino. Ah hayır, bu onun en sevdiği kedi.
Vay be. Sanırım kedi Gina'yı kaçırmadı. Bak, metni görmeye çalışıyorlar. Belki bir ipucu vardır. Bak, burada bir şifre var. Ormanda ara yazısı. Ne? Ama ormanda neyi unutmuş olabilirdi?
Bilmiyorum ama bence şimdi ormana gidecekler.
Bak, onlar kediye teşekkür edip ormana gidiyorlar. Onu her ağacın altında, her çalının arasında arıyorlar.
Ama bulamıyorlar.
Tamam ve bak nasıl koşuşturuyorlar. Bataklıkta arıyorlar. Patikalarda yürüyorlar.
Her yerde arıyorlar.
Evet ve onlar tüm güçleriyle bağırıyor ve koşuyorlar. Ama bulamıyorlar.
Rumi ağlamaya başlıyor. Ama ne? Onlar siyah bir leke gördüler.
Evet bak ve sanırım Abby Gina'nın gömleğini buldu. Vay canına. Rumi onunla sürekli buluşmalara gittiğini hatırlıyor. O bu gömleği giyiyordu. Ve burada kedi Jin'in kokusunu aldı.
Ve o cana doğru koştu. Onu eski bir evde buldular.
Bak o burada duruyor ve sadece şarkı söylüyor. İçeri giriyorlar ama ne? O arkadaşlarına tepki vermiyor.
Hipnotize oldu.
Onu kim büyüledi İra? Benim çok ilgimi çekiyor. Bak.
Şeytan.
Vay canına. O ortaya çıktı ve Gina'nın durduğunu ve şarkı söylediğini gördüğünü söylüyor. Ama notaları düzgün bir şekilde tutturamadı.
Jinu şarkı sözlerini parçaladı ve sonra iblis ona bir anlaşma teklif etti.
Ya bu kulübeye geldi. Bir iblis gördü ve düşündü, düşündü ve anlaşmayı kabul etti.
Hayır, o şeytanla bir anlaşma yaptı.
Oh hayır, çok yazık. Ve o ağlıyor. Ama ne? Cinu kendine geldi ve herkes mutlu.
Evet.
Şeytan böyle bir şeyin nasıl olduğunu anlamıyor. Ama o arkadaşların gücünün kontrattan çok daha önemli olduğunu söylüyor.
Ve şeytan kayboldu. Harika, çünkü Gina'yı kurtardılar. Çünkü onlar gerçek arkadaşlar.
İra, bunu duydun mu?
Hiç duymadım.
Evet, tuhaf. Tamam, birden çok acıktım. Hadi mutfağına gidelim. Ne yiyebileceğimize bakalım.
Hadi gidelim.
Ne oldu?
Her şey yolunda.
Biraz pizza ye. Nasıl? Daha iyi.
Evet.
Biri geliyor.
Koşuyoruz.
Ne güzel kokuyor. Vay İra bak. Burada tören yapıp şeytanları çağırıyorlardı.
Sen deli misin? Onlar burada gerçek bir randevu ayarlamışlar. Mumlar ve kadehlerle tam olarak böyle bak. Ve burada pizza var. Hadi bakalım. Ne lezzetli pizza.
İra bak. Görünüşe göre yine yüzün üzerinde bir film bıraktılar. Ama sadece böyle izleyemeyiz. Videonun altında 30.000 beğeni toplamak gerekiyor.
Çocuklar, hemen aşağıdaki videoya inin ve beğenilerinizi bırakın. Ve sonra sizinle birlikte bu harika K-pop Huntrix Demons filmini izleyebiliriz.
Evet, burada kanatlar da var. Film için mükemmel bir atıştırmalık. Hadi bakalım izleyelim.
Hadi gidelim.
Ne haber? Burada bir kova dolusu kanat var.
Evet, harika. Henüz bu filmi izleyemediğimiz için bir sonraki filmi izlemeyi öneriyorum. 12 artı çocuklar. Hadi gidelim.
12 yaş ve üstü. Çirkin en iyi arkadaş.
O Mira ve Zoe makyaj yapıyor. Ama burada Rumi içeri giriyor ve ağlıyor gibi görünüyor. Oh, tuvalete koşar.
Ama neden? Arkadaşlarına ne oldu? Ne olduğunu öğrenmek için geliyorlar. Ama o dışarı koşuyor ve ağlıyor. Ve onlara şişe çevirmece oynadığı hikayeyi anlatıyor.
Ve ona Gina çıktı ama Gina onunla öpüşmeyi reddetti.
Ah, hayır, ona gerçekten üzülüyorum. Sanırım o bile kustu.
Bu ne kadar üzücü. Zavallı Rumi.
Evet ve herkes ona gülüyor çünkü o çok çirkin. Ama ben öyle düşünmüyorum.
Oo, çok güzel bir kız Seryoga.
Bu yüzden çok üzüldü.
Mira onu ve Zoe'yi de rahatlatıyor.
Arkadaşım seni süsleyip en güzel yapacağız dediler. Sonunda onu odaya getirdiler. Burada tüm bir makyaj masası var.
Ve burada seni seviyoruz yazıyor.
Aha bak galiba.
Ah hayır. Ayna kırıldı. Başını kullanarak onu kırdı.
Oh öyle korkunç ki hatta ayna bile korktu. Ve o kola içmeye karar verdi.
Ama Mira onun kola içmesini yasakladı. Belki de ondan kilo alabileceği içindir.
Aga diyor ki al bakalım. Şimdi cildini düzelteceğiz.
Hayır.
Ama Zoe diyor ki hey bekle sakin ol. Her şey düzgün yapılabilir.
Ve o onun dişlerini fırçalamaya başlıyor.
Bak onlar saçlarını yıkıyorlar. Ama o hey durun diyor. Ama burada kızlar bekle senin için bir hediyemiz var diyorlar. Bir sandık getirdiler. İçinde bazı ayakkabılar ve bir elbise vardı.
Hepsi siyah.
Ve işte burada prodüktör içeri girdi ve kafasına bir elbise fırlatıldı.
O düştü. Ve burada Mira mor harika elbiseyi çıkarıyor. Rumi'yi gerçek bir prenses gibi giydirdiler. Zoe ve Mira sadece bayılıyor.
Bak bugün Cinu'nun evinde bir parti var. Ve oraya ulaşmaları gerekiyor. Wow. Bak her şey zaten başlamış gibi görünüyor. İşte böyle çocuklar burada takılıyorlar. Ne kadar harika. Ve sonra kapı zili çaldı.
Bu Miro, Zoe ve Rumi geldi. Ama bir şekilde Cengiz onları kovdu. Ama galiba o Rumi'ye aşık.
Evet, elbise işe yaradı ve bak herkes Rumi'ye aşık oldu. Vay canına. Artık arkadaşları arasında en güzel olan o. Ve diğer tüm çocuklar ona yürümeye başladı.
Onlar onun için kavga ediyorlar.
Ve kızlar öyle dedi ki, hey sakin olun. Aslında bizimle buluşuyorsunuz. Tamam. Vay canına. Ama bak sanırım Cinu Rumi'ye dans teklif ediyor. Bak o utanıyor ve bilmiyor. O bakmasına izin verdi. Onlar dans etmeye başlıyorlar. Mira erkek arkadaşının yanına gidip hey benimle dans etsene diyor. Ama onlar reddediyorlar ve sen korkunçsun diyorlar.
Yapımcı Zoe'yi itti.
Tüm çocuklar ona tamamen aşık oldu. Ve kız arkadaşlarım çok kıskanıyor gibiydi.
Oho, bak nasıl harika dans ettiklerini izle. Onlar çok aşık. Galiba Cino şimdi onu öpecek.
Bilmiyorum, umarım evet.
Evet. Sorun yok. Zoe, Rumi'nin üzerine bir şey döktü ve şimdi Rumi korkunç oldu. Mira ondan elbiseyi çıkardı.
Vay canına ve şimdi o yine normal haliyle. Ve o çok korkunç. Bu yüzden herkes onunla dalga geçiyor.
O kokuyor.
Vay canına, arkadaşlar kıskançlık yüzünden işleri daha da kötüleştirdiler. Ve şimdi ağlıyor ve kaçıyor.
Ama Cino onun peşinden koştu.
Bak, o onu yakaladı ve sakin ol dedi. Zaten çok güzelsin. Ona evlenme teklif ediyor.
Bu çok etkileyici.
Evet, bak kabul ediyor. Ve şimdi aşkları var. Birbirlerini seviyorlar ve herkes mutlu. Ama arkadaşlar bundan pek memnun değil gibi görünüyor.
Evet Seryoga ne kadar havalı. Cino onu olduğu gibi kabul etti. Yeter artık, şu kanatları yemeyi bırak. Orada tamamen aşk hakkında. Ve bana bir tane ver.
Hey Ira, bu benim kanatlarım. Ve senin acı şeyler yememen lazım.
Peki sorun değil. Saja Boys pizzam var. O zaman ben de seninle paylaşmayacağım.
Ira, bunu duydun mu?
Hiçbir şey duymadım Seryoga.
Tekrar öyle.
Bu kim?
Bilmiyorum. Çok korkutucu ama gitmek ve bakmak gerekiyor. Gidelim.
Tamam gidelim.
Bu ne? Bana neler oluyor?
Çok korkuyoruz. Ama bu kapıyı açmak zorunda kalacağız. Tamam.
Arkadaşlar, bizim ciddi bir konuşma yapmamız gerekiyor.
Merhaba.
Bu benim pizzam mı?
Hayır, bu senin pizzan değil. Bu benim pizzam.
Evet.
Üzerinde Saja Boys Pizza yazıyor.
E ne var?
Biz sadece böyle sipariş verdik.
Burada yazıyor. Bu benim pizzam ve tek bir tane var.
Bu sadece böyle bir tesadüf işte.
Tamam. Her durumda pizza. Arkadaşlar, Mire çok kötü durumda. Siz film izlediniz mi?
Hangi filmler?
Aman tanrım. Hira sanırım K-pop Demon Hunters filmlerinden bahsediyor. Bunlara yalan söyleyelim.
Hadi.
Hayır, kesinlikle filmlere bakmadık. Ne 6 artı ne 12 artı.
Tamam, sana inanıyorum.
Yalan söylüyorlar.
Bu neydi? Kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Gördün mü, her şey sandığımdan daha da kötü. Dinlenmen gerek canım. Hadi gidelim, gidelim. Daha döneceğiz. Ve en önemlisi, filmleri izlemeyin.
Tamam. Tamam. Bundan Hira'dan hoşlanmadım.
Kabus gibi bir şey Seroga. Ama yine de film izlemeye devam edeceğiz. Gidelim. Fu, sanırım bu pizzayı yemeyeceğim.
Tamam. Arkadaşlar, bu korkunç filmi görmek için 30 bin beğeni toplamanız gerektiğini hatırlatırım.
Evet. Bu arada Seroga ile 16 yaş üstü bir film izleyeceğiz.
Bu çok korkutucu. Ölü arkadaşlarım.
16 yaş ve üstü ölü arkadaşlarım.
Bak, Rumi mezarlıkta Zoe için ağlıyor. Yapımcı ve Miro ve hatta beyin çürümesi.
Burada neler oluyor? Sanırım gerçekten tüm arkadaşları öldü. O bu mezarlıkta tek başına kaldı. Bu çok ürkütücü.
Ne yapmaya çalışıyor?
Bak, eskiden Zoe ile nasıl gezdiğini hatırlıyor. Birlikte yürüyüp arkadaş oldular ve çok güzel zaman geçirdiler.
Evet, biz dondurma bile yedik. Ama ne? O dondurmayı Rumeysa'ya mı atıyor?
Tamam.
Neden?
Görünüşe göre bu bir şaka. Turuncu arkadaş oturuyor ve Nintendo oynuyor. Vay canına. Ve dondurmaya hücum etti.
O ona sarılıyor. Rumi'ye koştu. Zoe buna güler.
Çünkü Rumi'nin yüzünden dondurma yemek istedi.
Ve bu yüzden Zoe'ye kızıyor ama ona buz pateni yapmayı teklif ediyor.
O iyi bir arkadaş. Zoe sokakta kayıyor ve çok neşeli. Rumi paten kaymaya çalışıyor. Ne?
Vay canına, turbo modunu açtı ve Zoe uçtu. Bak bu ne kadar komik.
Oh, aman tanrım, Zoe doğrudan direğe çarpıyor. Ve o onun üzerine düşer. Ve görünüşe göre onu yok ediyor. Ve tam olarak bu şekilde Zoe öldü.
Şimdi yapımcının hikayesine bak. Ha hayır, o en iyi ve en harika kişiydi. Ve onun başına bunun gelmesine çok üzülüyor. Bak sahnede performans sergilediler.
Her şeyin yolunda gittiği söylenebilir. Ve yapımcı onlar için çok mutlu. Onlara hayran ve kızlarıyla gurur duyuyor. Ama dönüyor ve bir kapı görüyor.
Evet, burada bir gariplik olduğunu duyunca kontrol etmeye karar verdi.
Orada şeytanlar var ve elektriği yok etmeye çalışıyorlar.
Evet, ekipmanı kapattılar ve bozdular. Bak, yapımcıya saldırdılar. Ama burada kızlar prodüktörlerini kurtarmaya geldi. Onlar demonlar hadi savaşalım diyorlar.
Onlar şeytanlarla savaşıyorlar ve görünüşe göre her şey yolunda gidiyor. Ve yapımcıyı serbest bırakıyorlar. Harika.
Ama onları bu kadar hayal kırıklığına uğrattıkları ve şeytanlara izin verdikleri için çok utanıyorlar.
Ve burada yapımcı elektriği tamir etmeye hazırlanıyor ama hayır. Rumi kolu çekiyor ve yapımcıyı öldürüyor. Ah hayır, o da yapımcıyı öldürdü.
Bu çok yazık. Mira'ya bak. Onun en iyi arkadaşı. Sevdiği dondurmayı ona verdi.
Pembe arabada gidiyorlar ve her şey harika. Onlar bu kadar havalı gözlüklerle kendi aralarında konuşuyorlar ve hızlanıyorlar. Burada büyük anne yürüyor.
Ama bak, sanki çok hızlı gidiyorlar ve büyükanne yana doğru anca sıçrayabiliyor. Onlar bir kafeye geldiler, muhtemelen dondurma yemek için.
Orada gökkuşağı arkadaşı var ve o bir satıcı olarak çalışıyor.
Aga diyor ki size hizmet etmeyeceğim. Ve sonra Mira doğrudan yanına atlıyor. Ve bak, o beyinsizlerin mutfakta nasıl yemek yaptığını görüyor. Ve korkuyorlar ve bu yüzden yangın başlıyor.
Ah hayır, yangın bütün mekanı sarıyor. Ve dünyanın patladığı için kurtarılamayacağı gibi görünüyor. Ah hayır, Rumi bir tesadüf eseri katil oldu.
Tamam. Ve görünüşe göre hatta kedi Cinu ve Cinu'nun kendisi Rumi'nin ellerinden zarar gördüler. Ah hayır.
Bu çok korkutucu.
Evet, onlara onları hatırlatan eşyalar bırakıyor.
Şimdi Gino ile ilgili hatıralar. Onlar piknik yapıyorlar ve her şey harika. Ama o sırada iblisler portaldan içeri giriyor. Ve görünüşe göre onlarla savaşmayı planlıyorlar. Evet.
Bak, kavga başlıyor ve onlar dövüşüyor. Rumi bir iblisle kavga ediyor ve diğer herkes de öyle. Ama bak, Cine'yi yakaladılar.
Onu yakaladılar ve portalla birlikte götürdüler.
Ama hayır, Rumi istiyor ama iblisler engelliyor.
Onlar Cina isimli kediyi bile aldılar. Oh.
İşte zavallı ve o bu dünyada yalnız kaldı.
Ama bu hikayede onun hiç suçu yok.
Baksana, sanırım ateşli şeytan onu almaya geldi. Ve onunla savaşmak istiyor.
Alev ona doğru geliyor.
Evet ve o kaçıyor bak. Onu bıçağıyla deliyor. Vay be.
Aa!
Ve alev neredeyse yüzüne dokunacak kadar yaklaşıyor. Ama burada arkadaşlarının hayaletleri ortaya çıkıyor.
Vay, bu harika. Bak, ateşli iblisle savaşmaya yardım etmeye başlıyorlar. Back. Ve Rumi bıçağıyla onu delip geçiyor.
Ve bu portalı yenmeyi başarıyor.
Evet, bak. Onu geri döndüğü yere geri yolladı.
Ve arkadaşları tekrar canlandı ve hayata döndü.
Tamam. Çok eğlenceli bir film Mira.
Sergey ile iki filmimiz daha kaldı. 100 artı. Bu arada arkadaşlar beğenmeyi unutmayın.
Ve işte bu gerçekten harika 18 yaş üstü olan film. Saja Boys Örümcek Adam'a karşı. Bekle Ira. Böyle bir filmin var olmasına çok sevindim çünkü Örümcek Adam'ın büyük bir hayranıyım.
Seryoga.
Yeter artık. Ve Saja Boys da çok havalı.
Sergey, orada bir şeytan var.
İşte yakalandınız. O filmleri siz mi izlediniz?
Sana ne fark eder ki? Sen bizim eve nasıl girdin? Filmimiz bitti. Ve aslında buradan git yoksa polisi arayacağız.
Evet.
Polis mi? İblislere karşı mı?
Ay. Sergey, ne yapmalıyız? Ama gerçekten polis şeytanlara karşı çalışmıyor.
Ama bilmiyorum. Ona şeytan polislerini çağıracağımızı mı söylesek? Evet, kesinlikle. O gerçekten korkup kaçacak. Dinle.
O gitti mi?
Oh, hayır. Onun yanına 18 artı filmimizi alması çok üzücü.
Evet. Saja Boys ve Spider-Man'in işbirliğini gerçekten görmek istedim. Bence bu harika bir film.
Ama üzülme. En önemlisi filmimizi 100'den fazla saklamış olman.
Evet, kesinlikle. Ama onu izlemek için 30 bin beğeni aldık mı diye bakmamız lazım.
Hira, bu filmi izlemek için yalnızca 2 beğeni eksik olduğunu görüyorum.
Şimdi hemen aşağıdaki videonun altına in ve lütfen beğenini bırak.
Lütfen bize yardım et. Beğenini bırak.
Wow!
Bize 30 bin beğeni toplamamıza yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Şimdi Surge ile birlikte bu harika K-pop Huntrix Demons filmini izleyeceğiz.
Evet.
Hadi onu alalım. Haydi gidelim.
100 artı K-pop Huntrix şeytanlar.
Kızlar sanki alevlerin esiriydi gibi görünüyor.
Bak ne kadar sinirli. O çok korkunç bir şey büyülüyor.
Aa, hayır.
Bu bir tür top şimşeği. Ve kızlar bulaşmış gibi görünüyor. Onlar iblis haline geliyorlar. Ne kadar korkunç. Rumi, Mira ve Zoe artık şeytan oldular.
Onlar K-pop Huntrix demonlar oldu.
Bak ne kadar korkutucu ama aynı zamanda güzeller. Bu kıyafetler onlara çok yakışıyor. Bu sırada Saja Boys Bank'ta oturuyor.
Evet, yemek yemek istiyorlardı ve Mystery onlara harika bir öğle yemeği getirdi.
Bak, hamburger ve patates. Ama sanki üzerlerine bir araba geldiğini fark ettiler.
Aa, hayır. Araba neredeyse onlara çarpıyordu.
O nereden uçtu?
O gökten direkt düştü.
Ve bak, onlar şeytan olan kızları gördüler.
Onlar size ne oldu diyorlar. Ama burada Mira onları itiyor.
Bu Zoe.
Bak, o çocuklarla tanıştı ve görünüşünden korktular.
Kavga etmeye başlıyorlar.
Ama bak, Jinu, ah hayır Rumi, lütfen kızlarını sakinleştir diyor. Ne yapıyorsunuz?
Ama Rumi de Cina'yı yok etmeye hazır.
Evet, onu duvara doğru itiyor. Havalanıyorlar. Onlar artık çok kızgın kızlar.
Ah, hayır, bir şeyler büyülüyorlar ve direkt Cina'ya yönlendiriyorlar.
Ve burada onun arkadaşı onu kurtarır. Wow. Back. Ama kızlar bu yüzden daha da kızdı. Peki sonra çağırıyorlar.
Demonlar.
Vay be, şimdi iblisler kızların tarafında savaşıyor.
Çocuklar çok korkuyor.
Ah bak, şeytanlar bu şehrin tüm sakinlerini büyülüyor.
Ne korkunç.
Bak işte bir zamanlar Rumi'ye yardım eden aynı doktor burada. Ve bak oğlanlar ondan yardım istemeye geldiler. Diyorlar ki bize bir şekilde yardım edebilir misin? Ama kızlar şeytan oldular.
Sonra sağlık çantasından bir şey çıkarıyor. Bu nedir?
Bu meyve suyu. Dinle, sence onlara yardım eder mi?
Gerçekten umarım Seryoga. Hadi devam edelim. Ama burada bir iblis ortaya çıkıyor ve bu doktoru ısırıyor. Sanırım şimdi o da bir iblise dönüşecek.
Bak şeytanlar bu şehri tamamen ele geçirdi. Ve kızlar şimdi en önemli oldukları için mutlu.
Kıyamet koptu. Nus Jin de bir iblise dönüştü. Ve diğerleri de iblise dönüştü.
Ve onlar da onlarla başa çıkmalılar. Şeytanlar şaşkınlıkla bakıyor. Nasıl yani gibi. Biz de şeytanız. Ama onlarla savaşıyorlar. Bu inanılmaz.
Onları sadece böyle yok ediyorlar.
Back! Kızlara bile söylendi.
Aha! O.
Cino Rumi'ye saldırdı. Ve onu tutuyor. Çocukların yapabilmesi için.
Onlar kızların dikkatini çekmeli.
Aha bak o meşhur suyu fırlatıyor. Ama işte burada kızlar Cine'yi düşürüyorlar ve düşüyorlar.
Onlar daha güçlü çıktı.
Ama bak sanki Rumi tamamen suyun içinde.
Hepsi sıradan kızlara dönüştü.
Ve sadece Boys'un kollarına düştüler. Bak onlara tekrar aşık oldular. Mira dışında herkes. Mira erkek arkadaşını sevmiyor.
Şeytanlar bu gücün karşısında korktu ve kaçmaya çalıştılar. Ama burada bir profesör kadın çıkıyor.
Ha bak. Ve doktor bunun tamamen doğru olduğunu söylüyor. Saja Boys tarafından iyileştirildiniz. Vay canına.
Süper harika bir film.
Dünya. Mira, Mira nasılsın? Çok geç. O zaten dönüşmüştü.
Bu Mira, bu gerçekten harika bir filmdi.
Genel olarak bugün izlediğimiz tüm filmler çok iyiydi.
Ne yaptınız? Bu filmleri izlediğiniz için Mira tamamen bir iblise dönüştü.
Şaka mı yapıyorsun?
Neden daha önce bu filmleri izleyemeyeceğimizi söylemedin?
Her karşılaşmamızda size bunu söylemeye çalıştım. Ama beni dinlemediniz.
Ah hayır, lütfen bizi affet.
O ne yapıyor? Arkamda mı? Hepsi.
Bitti.
Ah hayır. Hayır. Böyle olmasını istememiştim.
Ah hayır.
Beni affet. Bu benim hatam. Bu filmleri sana getirmemeliydim.
Ah hayır millet. Sanırım Mira tamamen aklını kaçırdı ve şimdi sıra bizde. Bunu izlediğiniz ve sonuna kadar bizimle kaldığınız için çok teşekkür ederim.
Bu kurşuna tıklayın ve kanala abone olup beğenilerinizi bırakın.